Mevzusu tevekkül hakkında olacaktır. Tevekkül, itimat, güvenme, dayanma anlamına gelir. Kur'ani anlamda ise Allah'a güvenmek, Allah'a kulluk görevini yaptıktan sonra neticeyi, başarıyı Allah'tan beklemenin adıdır. Tevekkülü Allah'a yaparsanız her zaman kazanırsınız. Sırtınızı Allah'a dayarsanız her zaman kazanırsınız. Ama tevekkülü insana karşı yaparsanız aldanırsınız. Ben filana güvendim, filana tevekkül ettim derseniz yarı yolda kalırsınız değerli Müslümanlar. İnsanın menfaatine ters düştüğünüz zaman sizi yarı yolda bırakır. Ama öyle bir merciye tevekkül ediniz ki kaldığınız mağaraya sizi öldürmek isteyenler gelmeden örümcege ağ yaptırsın, güvercine yumurta yaptırsın. Öyle bir zata tevekkül edin ki o zat Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'a güveneni Allah yarı yolda koymaz. Allah'a güveneni Allah hiçbir zaman için mahcup etmez. Çünkü şu kainattaki her şey onun desti kudretinde dönüyor değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah Huvellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm thumme istevâ alel arş ya'lemu mâ yelicu fil ardi ve mâ yahrucu minhâ ve mâ yenzilu mines semâi ve mâ ya'rucu fîhâ ve huve ma'akum eynemâ kuntum vallahu bimâ ta'malûne basîr. Allah kendini tarif ediyor. Tevekkül edeceğiniz zatı Allah tarif ediyor. Öyle bir zata tevekkül edin ki yeri ve gökü 6 günde yaratsın. Öyle bir zata tevekkül edin ki yerden çıkanı da görsün, yere gireni de görsün. Öyle bir zata tevekkül ederseniz hiç kimsenin gücü size yetmez değerli kardeşlerim. Allah'a tevekkül imanınıza bağlıdır. Allah'a karşı imanınız sağlamsa sırtınızı Allah'tan gayrısına dayamazsınız. Çünkü iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül de saadet-i dareyni iktiza eder.
İmanınız varsa tevhidiniz kuvvetli olacak. Tevhidiniz varsa Allah'a teslim olacaksınız. Allah'a teslimiyetin en güzel göstergesi Allah'a güvenip Allah'a dayanmaktır değerli Müslümanlar. Okuduğum ayette bakın Rabbimiz ne diyor? Hazreti Allah Hadid suresinde bakın ne diyor? وَمَنْ يَتَوَكَّلْ وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim benden korkarsa ona her zaman bir kapı açarım. Kim benden korkarsa ona her zaman bir çıkış yolu gösteririm. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Hesap etmediği yerden ona rızık gönderirim. Ve ayetin devamı. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Kim bana tevekkül eder, güvenirse فَهُوَ hasbu. Onun yardımcısı benim diyor Hazreti Allah. Allah'a tevekkül her zaman size kazandırır değerli kardeşlerim. Dünyada her zaman gülünen günler olmaz. Dünya bazen sıkıntıları önünüze getirir. Ne olursa olsun Allah'a güvenin. Allah'a tevekkül edin. Sıkıntınız ne kadar büyük olursa hemen çözüldüğünü göreceksiniz. Gün gelir. Hazreti İbrahim gibi sizi cehennemvari ateşlerin içerisine atmak isterler. Ağzınızda şu ayet olsun. Allah'a tevekkülün en güzel göstergesi. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ne güzel bir kelimedir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hazreti İbrahim gibi sizi ateşe atmak isterler. Ağzınızdaki kelime hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün gelir Hazreti İsmail gibi sizi bıçakların altına yatırmak isterler. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün gelir günah balığı sizi yutmak ister, dünya balığı. Hazreti Yunus gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün gelir önünüze denizler çıkar, okyanuslar çıkar. Denizin yarılmasını istiyorsanız Hazreti Musa gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün gelir Yusuf'unuzun acısından inim inim inlersiniz. Yusuf'unuzun acısından kalbiniz yanar. Gözleriniz kör olur. Hazreti Yakup gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ne güzel bir kelime. Ben Allah'a güvendim, Allah'a dayandım. Ve gün gelir. Taif'in siz çocukları sizi taşlamak ister. Hazreti Muhammed gibi.
Uhud savaşındaki gibi yanağınız yarılır. 6 tane çocuğunuzu elinizle toprağa verirsiniz. Ağzınızdan çıkan kelime Hasbunallahu ve ni'mel vekil olacak. Başka hiçbir kelimeye müracaat etmeyin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah ne güzel yardımcıdır. Ben Allah'a güvendim, Allah'a dayandım. Ne kadar güzel bir kelimedir. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki İn yansurkumullahu fela galibe lekum. Allah size yardım ederse kimse sizi mağlup edemez. Siz Allah'a güvenirseniz Allah da size yardım eder, kimse sizi mağlup edemez. Yardımı Allah'tan isteyin, desteği Allah'tan isteyin. Allah'tan başkası çağrılmaya değmiyor. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'a tevekkül edenlerin en başında geliyor. Sahabi anlatıyor. Diyor Gatafan kabilesinin üzerine gittik. Batn-ı Nahle seferi. Yağmur yağıyor. Allah Resulü orayı fethettik. Dönüyorduk. Geldik baktık ki hepimizin üstü ıslanmış yağmurdan. Resulullah dedi şu ağaçların arasına girelim. Üzerimizi çıkaralım, biraz dinlenelim. Sahabe her biri bir tarafta üstünü çıkarmış. Allah Resulü de bir ağacın altında üstünü çıkarmış, ıslanmış Hazreti Resulullah. Elbisesini bir ağacın üstüne asmış, kılıcını da o ağacın dalına asmış. Yorulmuş gözümün nuru. Oturduğu yerde uyuyor Hazreti Resulullah. Müşriklerin en acılı, en azgın silahşörü Gavres. Gavres gizliden geliyor. Resulullah'ın kılıcını alıyor. Resulullah'ın başının üstünde beliriyor. Ayağıyla Resulullah'ı dürtüyor. Uyan ey Muhammed. Allah Resulü gözlerini açıyor. Bakıyor ki karşısındaki Gavres. Gavres şöyle diyor. Seni bugün benim elimden kim kurtaracak ey Muhammed? Seni bugün benim elimden kim kurtaracak ey Muhammed? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam korkusuz. Sanki başında gavres yok. Resulullah'ın ağzından bir kelime çıkıyor. Ama öyle bir kelime ki o kelimeyle aslanların kalbine korku yayılır. Resulullah olduğu yerde 3 defa aynı kelimeyi söylüyor. Seni kim kurtaracak ey Muhammed? Allah Resulü hemen ağzını açıyor, söylemeye başlıyor. Allah Celle Celaluhu!
Allah Celle Celaluhu. Beni Allah kurtaracak. Gavres'in elinden kılıç düşüyor, Resulullah kılıcı alıyor. Söyle bakayım seni benim elimden kim kurtaracak? Ey Muhammed, sen şefkatli bir insansın. Beni affet, gideyim, senin güzelliğini onlara anlatayım. Şimdi ben de aynısını söylüyorum. Filistin'imizi kim kurtaracak? Allah Celle Celaluhu. Gazze'yi kim kurtaracak? Allah Celle Celaluhu. Alemi İslam'ı kim kurtaracak? Allah Celle Celaluhu. Ölmüş kalplerimizi kim diriltecek? Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu. Biz Allah'a güveniyoruz. Biz Allah'a dayanıyoruz. Biz Allah Celle Celaluhu'dan yardımı istiyoruz. Allah Celle Celaluhu. Allah'a tevekkül edenler hiçbir zaman yarı yolda kalmadılar. Allah'a tevekkül edenler hiçbir zaman bu dünyada sıkıntıya düşmediler. Şehrin valisi bir rüya görüyor. Vali imanlıdır. Gece uyurken bakıyor ki rüyasında tahtı tacı ters ediliyor. Vali uykudan uyanıyor. 3 defa soluna üfürüyor Resulullah'ın hadisi. Tekrar uykuya dalıyor. İmanlı vali. Aynı rüyayı bir daha görüyor. Rüyasında bakıyor ki tahtı tacı ters ediliyor. İkinci defa uyanıyor, yine sol tarafına üfürüyor, uyuyor. Üçüncü defa aynı rüyayı görünce anlıyor ki bu rüyada bir uyarı var. Askerlerini çağırıyor. Tevekkülü anlatıyorum, dikkat edin. Askerlerini çağırıyor. Anlıyor, olağan dışı bir şey var bu rüyada. Diyor bugün ne yaptınız? Bugün yaptığınız faaliyetleri bana getirin. O gün yapılan faaliyetler geliyor. İçerisinde bir not. Şehirde başıboş gezen birini aldık, hapse koyduk. Biz onu alırken dedi bana karışmayın, ben dervişim. Biz de onu başıboş geziyor diye aldık, cezaevine koyduk. Vali anlıyor ki rüyasının sebebi budur. Ve hemen diyor cezaevindeki o adamı getirin. Adamı getiriyorlar. Vali rüyasını adama söylemiyor, dikkat edin. Vali gizliyor. Diyor ki efendim, bugün askerlerim sizi almış cezaevine koymuşlar. Sizi alıp cezaevine koymuşlar. Ben 3 şey sizden rica edeceğim. Vali diyor, rüyasını gizliyor.
Derviş diyor ki nedir? Bir, şehrim adına sizden özür diliyorum. Kabul ettim diyor. İki, annemden kalan biraz para var. Size vereyim, bunu kabul edin. Derviş diyor aldım, kabul ettim. Sizin adınıza, anneniz adına dağıtırım. Ve üç, vali diyor ki bu şehirde gez, bu şehirde toz. Kim sana karışırsa benim yanıma gel. Üçüncü madde. Derviş oturduğu yerden havya sıçrıyor. Geliyor valinin masasına yumruğunu vuruyor. Vali, vali, başım sıkıştığı zaman öyle birine müracaat ediyorum ki seni yatağından 3 defa kaldırmadı mı bu gece? Seni yatağından 3 defa kaldırmadı mı? Vali olduğu yerde çakılıyor. Aman diyor, bu Allah'a nasıl bir tevekkül? Nasıl bir tevekkül ki Allah Celle Celaluhu beni yatağımdan 3 defa kaldırdı. Siz siz olun. Allah Celle Celaluhu'ya güvenin değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'a tevekkül edenler dünyada da ahirette de mahcup olmazlar değerli Müslümanlar. Allah bizleri kendisinden başkasına değil, sadece kendisine tevekkül eden kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ansitu.